Üşendiğim ama başlayınca da çok keyifle yaptığım işlerde bugünün işi mutfak perdelerini yıkamak. Koltuk örtüleri çok sık yıkanıyor ama hazır işe başlamışken onları da yıkamak istedim. Burada asıl olay camın önündeki çiçekleri buradan kaldırmak zaten. Üşendiğim şey bu aslında. Tozlarını sonradan almak üzere çiçekleri koyduğum rafları salona alıyorum. Perdelerim katlamalı tül perde olarak geçiyor. Kumaşını kolay yıkanabilir ve kırışmayan model seçmiştim. Şimdi uzaktan temizmiş gibi duruyorlar ama özellikle camda menfez kapağının önüne denk gelen kısmı çok kirleniyor. Uzaktan tozunu göstermeyen sinekliğimi de küvete atıp bulaşık deterjanıyla tozunu kirini aldım. Sonrasında havluyla nemini alıyorum. Ben cam silerken ipte kuruması için bırakıyorum. Perdeleri yıkamak için kapsül deterjan kullandım. 30 derece 800 devir benim perde kumaşımı karıştırmıyor. Sonrasında ütü yapmıyorum. Makineden çıktığı gibi nemli olarak asıyorum. Süpürgelik ve camlardan sonra yerlere geçtim. Canım Rossmann'ın misket limonlu yüzey temizleyicisi mis gibi kokuyor. Hem çok güzel temizliyor hem de yerde iz bırakmıyor. Şimdi sevdiğim ürüne övgüyü bırakıp perdenin iplerini bağlamaya geçiyorum. Zaman alıcı kısmı burası. O da bitince tüm çiçekler yerine konuyor. Ama rafların tozlarını almayı unuttuğumu fark ediyorum. Bir şey yapıyor muyum? Hayır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.